Sırada yurttan haber turu var.
Merdiven boşluğunda çıkan yangında 3 katlı bina dumanla kaplandı. Binadan çıkamayan ikisi çocuk 5 kişi mahsur kaldı. Diyarbakır İtfaiyesi'nin kurtarma operasyonu kask kamerasına böyle yansıdı.
Oğlumun gemide kaybolduğunu söylediler bana.
Barcelona'ya giden konteyner gemisinde çalışıyordu. Birdenbire ortadan kayboldu. Türk mürettebattan 14 gündür haber yok.
Kamerası açık, bütün eşyalar orada ama oğlum yok olduğunu söylüyorlar.
Sakaryalı 26 yaşındaki Samet Altıparmak 9 yıldır gemicilik sektöründe çalışıyordu. 29 Ekim günü İspanya açıklarında kayboldu. Hem denizde hem de gemide arama yapıldı ama hiçbir iz yoktu.
Nasıl benim oğlum koca gemiye sığmamış, nasıl düşmüş, nasıl kaybolmuş bulsunlar.
Sağ ya da ölü. Bir şekilde oğlumuzu biz elimize almak istiyoruz.
Adana'da mazot dökülen yol buz pistine döndü. Motosiklet sürücüsü kavşaktan dönüş yapacağı sırada kayarak yere düştü. Ekipmanları sayesinde ölümden dönen genç adamın kamerasına o anlarda yaşanan iki kaza daha yansıdı.
Abi yerde bir şey var şurada. Bak bak o da düştü. Bak abi bir şey var şurada ya. Dikkat et. Dur dur dur.
Burası da Sakarya. Bir anda ana yola giren cip sürücüsü kamyonet ve ambulansla çarpıştı. Feci kazada cip sürücüsü 26 yaşındaki genç adam hayatını kaybetti. 3 kişi de yaralandı. Eczaneye girmesiyle ikinci kattaki balkonun çökmesi bir oldu. Ölümden saniyelerle kurtuldu. İstanbul Beyoğlu'daki kopan balkonun parçaları kaldırımla bir aracın üzerine düştü. Araçta büyük hasar oluşurken tek teselli can kaybı veya yaralanan olmaması.